Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elma sirkesi yapacağız. Elmalarımı güzelce yıkadım bu şekilde. Elmalarımı görüyorsunuz, organik elma, tamamıyla organik. Üzerinde küçük küçük noktaları ve boyları çok büyük değil, tamamen organik elmalarım. Şimdi elmalarımızı güzelce şu şekilde dörde bölüyorum. Ve şu ortasındaki çekirdeğini şöyle çekirdek kısmını alıyorum. Ve elmalarımız kütür kütür. Evet. Organik elma olması çok önemli. Evet, bu şekilde bütün elmalarımı hazırlıyorum. Evet, elmalarımı iyice doğradım. Bu şekilde. Doğradıktan sonra da güzelce yıkadım. Ve şimdi ilk olarak kavanozlarımızın içini kaynar suyla çalkalıyoruz. Sirke yaparken temizlik çok önemli. İçinde hiç herhangi bir mikrop kalmasın. Görüyorsunuz buharı çıkıyor. Evet. Kavanozlarımızı iyice yıkadık. Kaynar suyla dumanı çıkıyor üzerinde. Evet, şimdi kavanozumuzun dibine bir yemek kaşığı nohut atıyoruz. Bir yemek kaşığı bulgur atıyoruz. Sirkemizin fermente olmasını, daha çabuk olgunlaşmasını sağlayacak. Daha çok lezzet verecek. Ve şöyle bu kadar. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Çok az. Mutlaka kaya tuzu olmalı. Ve şimdi elmalarımı dolduracağım içine. Kavanozlarımın yarısına kadar elmayla dolduracağım. Geri kalan yarısını da normal çeşme suyu değil, içme suyuyla dolduracağız. Marketten aldığımız hazır suyla. İçme suyuyla kesinlikle sirke olmuyor arkadaşlar. Bozuluyor sirkelerimiz. Evet. Evet, bu şekilde doldurduk.
Elmalarımızın eksikliği, fazlalığı çok fark etmiyor. Elma ne kadar çok olursa sirkeniz o kadar keskin olur. Ve şöyle bir tatlı kaşığı bal koyuyorum. Bu da faydalı bakterilerin üremesini sağlayacak içerisinde. Fermentasyonu hızlandıracak. Sirkemiz çok daha lezzetli ve güzel olacak. Evet, şimdi üzerine içme suyuyla dolduruyorum. Karıştırma payı bırakıyorum. Ağız kısmında bu şekilde karıştırma payı bıraktım. Tahta kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Sirkemizi her gün karıştıracağız arkadaşlar. Her gün. Elmalar dibe çökünceye kadar. 20 gün olur, 25 gün olur, 15 gün olur. Elmalar dibe çökünceye kadar her gün karıştıracağız. Elmalar dibe çöktükten sonra karıştırmayı bırakıp ağzını 4 kat bezle kapatacağız. Ve yaklaşık 1,5-2 ayda o şekilde süzmeden bekleteceğiz. Yani şimdi bugünün tarihinden itibaren sirkenizin yapılmış olması en az 3 ay. 3 ay sonra sirkeniz yenmeye hazır olacak, içilmeye hazır olacak. Ve 3 ay boyunca hiç suyunun içerisinde bu taneleri kalacak. Tanelerinden o şekilde süzülecek ve o zaman içmeye hazır olacak. Şimdi ağzını temiz bir tülbentle kapatıyorum. Bu şekilde. Paket lastiğiyle ağzını şöyle kapatıyorum. Biraz önce söylediğim gibi bu taneleri dibe çöktükten sonra bezimizi bu şekilde 4'e katlayacağız. 4 kat.
Ve sirkemizi karıştırmayı bırakıyoruz. Elmalar dibe çöktükten sonra bezimizi böyle kapatıyoruz ağzına. Ve kapağını da üzerine sadece bırakıyoruz. Sıkıştırmıyoruz. O şekilde yaklaşık 2 ayda böyle bekliyor. Ama şimdi tek kat koyacağız. Hava alsın ve fermantasyon oluşsun. Sirkemiz olsun. İşte bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şunu da göstereyim. Evet. Sirkelerimiz bu şekilde. Benim 3 ay önce yaptığım sirkelerim var. Şimdi onları da göstereceğim. Ben süzdüm bunu. Şimdi kullanmaya başladım. Bu şekilde. Yeni süzdüm, bir hafta oldu. Artık kullanıyorum bunu. Evet, bu da bir hafta önce gene süzdüğüm ve kapağını kapattığım 3 ay beklemiş olan sirkem. Görüyorsunuz üzerinde sirke anaları oluşmaya başladı. Tamamen jel gibi kaplayacak. Ben şimdi getirirken bozuldu. Bayağı bir jel olacak burada. Bunu da zaman zaman alıp bir kavanoza üzerine kendi sirkesinden de biraz ekleyerek normal bir kavanozda tutabilirsiniz. Bir daha sirke yapacağınız zaman nohut, bulgur herhangi bir şey kullanmadan sadece sirke anasıyla sirke yapabilirsiniz. Elmalarınızı atıp sirke anasını döküp normal içme suyunu döküp sirkenizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi analar oluşmaya başladı. Evet. Şöyle de görünüyor. Ben getirirken hareket ettirdiğim için bayağı kaplamıştı, kıpırdadı ve dağıldı. Tamamen jel gibi olacak. Daha ben bunu bir hafta oldu süzdüm. Evet arkadaşlar, sirkemiz bu şekilde. Sirkelerimizi karanlık ve serin bir yerde saklıyoruz. Ve her gün karıştırıyoruz arkadaşlar. 20 gün boyunca sürekli karıştıracağız. Elmalar dibe çökünceye kadar 20 gün olur, 25 olur, 1 ay olur, 15 gün olabilir. Elmalar dibe çökünceye kadar her gün karıştıracağız. Ama karanlık ve serin bir yerde durması gerekiyor sirkelerimizin. Evet, bu şekilde sirkelerimiz. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese afiyet olsun.